Tamamdır bakalım Tombiş. Bütün doktor ekipmanlarımız hazır. Biz ikimiz doktor olarak bütün herkesi tedavi edeceğiz.
Aynen öyle.
Yardım edin, yardım edin, bana yardım edin.
Ha? Bu ses ne ya? Aa, hasta geldi Tombiş, geldi, gel gel ilgilenelim. Ee, merhaba hanımefendi, sakin olun lütfen. Gelin bakalım şöyle, şu koltuğa oturur musunuz? Şikayetlerinizi dinleyeceğim şimdi.
Doktor bey, karnım çok kötü ağrıyor. Ne olur beni iyileştirin. Eskisi gibi olmak istiyorum.
Hı, demek ki karnınız ağrıyor. Peki dün akşam herhangi bir şey yediniz mi? Neler yediniz acaba?
Birazcık çikolata yedim, birazcık hamburger ve birazcık pizza yedim. <laughs> Çok kötü karnım ağrıyor.
Oo, bayağı bir kötü beslenmişsiniz hanımefendi. Büyük ihtimalle siz e, zehirlenmiş olabilirsiniz. Bir dakika şöyle bir e, kontrol etmem lazım karnınızı. Hı, karnınızdan bayağı bir guruldama sesi geliyor. Lütfen ağzınızı kocaman açar mısınız? Hmm, oo, siz evet zehirlenmişsiniz. Çok kötü yemekler yediğiniz için mideniz zehirlenmiş hanımefendi. O yüzden size şöyle bir iğne yapacağım ve iyileştireceğim.
O iğne çok büyük bir kere, ben o iğneyle yapamam.
Ama hanımefendi zehirlenmişsiniz. O yüzden yani maalesef ki iğne yapmam lazım. Merak etmeyin, canınız acımayacak ve çok iyi olacaksınız.
Tamamdır doktor bey, ben size güveniyorum.
Hadi gelin bakalım hanımefendi. Siz şöyle yatağa yatın, ben de o sırada iğneyi hazırlayacağım. İğnemizi şöyle alalım. Tamamdır, iğnemiz hazır. Hanımefendi şimdi derin derin nefes alın, nefes verin. İğneyi karnınıza yapacağım.
Tamamdır doktor bey, hadi hızlı olun, karnım çok ağrıyor.
Tamamdır, şöyle yapıyorum tam. Hop yaptım.
Aa, İnanamıyorum, bu nasıl?
Ha? Ha?
Aa, canım yanıyor, canım yanıyor.
Aa, hanımefendi, hanımefendi durun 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 durun. Ama böyle koşturmamanız gerekiyor. Hastasınız siz, lütfen oturur musunuz şöyle?
Aa, oturuyorum ama canım çok yandı. Bu nasıl bir iğne ya? Çok zehirli bir iğne galiba.
Ee, yani tabii iğnemiz birazcık büyük ama yani sizi iyileştirecek. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Ee, bir saat içinde iğne etkisini gösterir ve artık mide bulantınız, karın ağrınız ve zehirlenmeniz geçecektir. Bir saat içinde.
Tamam doktor bey, eve gidip istirahat edebilir miyim?
E, tabii ki istirahat edebilirsiniz. E, size bu arada e, almanız gereken ilaçları söyleyeceğim. Antibiyotik, e, karın ağrısı ilacı, bir de boğaz ağrısı ilacı, bir de grip ilacı, e, bir de zehirlenme ilacı. Bunları alırsanız eğer eczaneden birkaç güne hiçbir şeyiniz kalmaz.
Tamam doktor bey, Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol küçük şey doktor, sen de. Görüşürüz.
Görüşürüz hanımefendi. İyi sağlıklı günler.
Karnım.
Bu ne?
Sağ olun.
Göğe amca şuna bak, iyileşecek.
Evet Tombiş, biz ikimiz süper doktoruz. O zaman tekrardan şöyle iğnemi de şuraya koyuyorum.
Gürol, Gürol biz geldik.
Ha?
Hı hı.
Aa, Gökçe geldi, Miray geldi, Aslı geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Gürol. Hoş bulduk Gürol. Ay size doktor kıyafetleri çok yakışmış ya.
Teşekkür ederim Aslı. Aynen öyle, biz ikimiz bundan sonra doktoruz. Bütün şehirdeki herkesi iyileştirme kararı aldık Tombiş'le.
Aynen öyle, biz ikimiz mükemmel doktorlayız.
<laughs>
Üstelik çok yakışıklı doktorlar olmuşsunuz gerçekten. Neyse neyse onu bunu boş ver. Biz sana yemek hazırladık Gürol. Şehre gidelim mi?
e, yemek mi? Ama bizim daha henüz mesaimiz bitmedi Gökçe, maalesef gelemeyiz.
Hımm, ama hazırladık diyorum, uğraştık diyorum, sinirleniyorum.
Evet Gürol ya, hadi hep beraber arkadaşlar yemek yiyelim. Çok güzel yemekler hazırladık. Ay evet Gürol, yemekleri bir görsen var ya ağzının suyu akar. Hadi ya, o kadar uğraşıyoruz sabahtan beri.
Hımm.
Evet sabahtan beri uğraşıyoruz Gürol, hadi gidelim.
Hadi Gürol parmaklarını yersin.
Of. Hmm, Tombiş ne diyorsun?
Göğe amca bence gidelim ya, o kadar yemek hazırlamış, ayıp olur şimdi.
Evet değil mi? İyi tamam hadi gidelim bakalım. Ama bakın tam bir saat vaktim var, tamam mı? Bir saat sonra tekrardan hastaneye gelmem lazım. Hastalar beni bekliyor kızlar.
Yaşasın. Tamam, bir saat de yeter bize. Hadi şehre gidelim. Sana enfes yemeklerimden yedirteyim. Hımm.
Hmm, nefis yemekler. Umarım sağlıksız yemekler değildir Gökçe. Çünkü biliyorsun yani biz sağlıksız yemek yemiyoruz.
Hımm.
Biz sağlıklı yemek yiyoruz. Çünkü biz bir doktoruz. Daha demin bir kız geldi. Hamburger yemiş, pizza yemiş, çikolata yemiş, cips yemiş. Ondan sonra da midesi zehirlenmiş. Biz ona koskocaman iğne yaptık zehirlendiği için.
Hımm. Onlar zararlı mı ki hamburger falan?
Eee tabi zararlı yani. Burada ne yiyeceksin? Güzel çorbanı içeceksin, güzel pilavını yiyeceksin, tavuğunu, etini yiyeceksin, yumurtanı yiyeceksin, domatesini, peynirini. Sağlıklı beslenmen gerekiyor. Sonra daha deminki kız gibi olursunuz valla.
Hımm, ben hiç olmadım vallahi Miray. Yani bu nasıl doktor anlamadım. Neyse sen bizim yemeklerimizi ye de efsane olacaksın. Hadi yürü bakalım.
Hı, iyi bakalım hadi. Acaba ne yemek hazırladınız? Merak ettim.
Hadi gel bakalım. Geldik Gürol var ya gözlerine inanamayacaksın. Sana efsane sofra hazırladık.
Ay gerçekten gözüne inanamayacaksın Gürol.
Hani bakayım.
Sürpriz.
Ha? Bu ne ya? Ama kızlar hani sağlıklı yemekler vardı. Bu masada ben bir tane bile sağlıklı bir şey göremiyorum.
Hımm.
Şuna baksanıza, burada koskocaman bir pasta var. Koskocaman büyük boy yağlı pizza var. İki tane sosisli var. Pasta var yine. Yine pasta var. Hamburger, tatlı, pizza, kola, gazoz.
Hiç de bile.
Ya kızlar saçmalamayın. Bunu yemeyin sakın bak, zehirlenirsiniz ya. Hem bünyeniz kötü olur.
Bunlar bir kere çok faydalı, çok faydalı. Pastanın içinde meyveler var. Hamburgerin içinde et var. E, sucuk ne? Sucuk da bir et. Yani et de var pizzanın içinde. Bence harika sağlıklı yiyecekler bunlar. Hımm.
Evet bunların hepsi harika yiyecekler. Gürol hadi yiyelim bak leziz duruyor.
Olmaz kızlar. Ben buradan bir tane bile bir şey yemem. Çünkü bunların hepsi zararlı. Ve ben bir doktorum. Doktor olduğum için bunun içinde nasıl proteinler var hepsini biliyorum. Ve bunun içinde bir tane bile protein yok. Hepsi zararlı yemek.
Hımm.
Bunları yemeyin. Bakın kötü olursunuz.
Vallahi biz yiyeceğiz. Sana da hazırladık. Sen de otur ye.
Of kızlar tamam bakın gerçekten de çok teşekkür ederim, tamam mı? Canım arkadaşlarım benim. Ama ben bunlardan yemek istemiyorum, anlamıyorsunuz mu ya? Zararlı. Ben zararlı yemek yemem.
Hımm.
Aynen öyle. Doktor Göğe amca doğru söylüyor. Ben de canım hamburger çekiyor ama sağlıksız. O yüzden yemiyorum. Siz de yemeyeceksiniz.
Evet yemeyeceksiniz.
Hımm.
Hayır, yiyeceğim bir kere. Ben bunu hazırlarken ne hayaller kurdum. <gasps> Bu hamburger, bu bol yağda pişmiş patates kızartması. Bunlar öyle güzel şeyler ki.
Ay gerçekten de çok güzel duruyor.
Imm.
Siz yemezseniz yemeyin, biz hepsini yeriz.
Yemeyin.
Aynen öyle. Biz yeriz hepsini. Nyam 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 nyam.
Ana. Tombiş şunlara bak, nasıl da yiyorlar fast foodları.
Valla Göğe amca bunların sonu çok kötü olacak. Ben uyardım ama yapacak bir şey yok.
Aman boş ver Tombiş. İğne yiyince de göreceğim ben onlara bakalım şimdi. Şunlara bak. Bir sürü sağlıksız yemekleri yiyorlar. Hala yiyorlar ya. Ya kızlar tamam, bir sakin olun, sakin olun. Bakın çok yediniz.
Nyam nyam nyam. Ay şuradaki pizzayı da yiyeceğim. Nyam nyam.
Vallahi midem şişti.
Ay.
O, çok doydum.
Ay. Benim de midem şişti Gürol, keşke yeseydim. Hepsi çok güzeldi.
Yok yok, teşekkür ederim. Ben en iyisi yemeyeyim. Neyse bakalım kızlar. Ee, güzel bir sofra hazırladığınız için çok teşekkür ederim. Benim gitmem gerekiyor. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hey, dur, dur, dur. Daha nereye? Bir saat daha dolmadı.
Ya bir saat dolmadı ama siz yemek partisi dediniz. Yemek partisinde benim beğendiğim yemek yoktu, yemedim. Şimdi benim hastaneye gitmem gerekiyor ama artık.
Hımm. Hey, dur ya. Aaa, daha lunaparka gidecektik, eğlenecektik. Allah! Ay midem. Yediklerimizi bir eritelim önce.
Of ya, siz vallahi var ya Gökçe dünyayı dolaşsanız, dünyayı turlasanız bile o yemekleri eritemezsiniz. Ben size söyleyeyim.
Hımm, hiç de bile. Biz bir kere Miray ve Aslı'yla hep böyle yapıyoruz. Hamburgerler, pizzalar, Dubai çikolataları derken yiyip sonra lunaparka gidip eğleniyoruz. Kendimizi bir yerlerden atıyoruz aşağıya. <chuckles>
Aynen öyle. Hadi Luna Park'a gidelim. Luna Park'a, Luna Park'a.
İyi tamam. Luna Park'ta bakın beş dakika dururum, on üstü durmam, tamam mı?
Hımm, aman aman tamam hadi gidelim.
Şuna baksana Tombiş ya. Bunlar spor yapmaya bile Luna Park'a gidiyorlar ya. Ya kızlar, spor yapmaya siz Luna Park'a niye gidiyorsunuz ki? İnsan gider yürüyüş yapar. Ne bileyim fitness'a gider, ağırlık kaldırır, koşu bandına koşar. Ama siz yediklerinizi eritmek için Luna Park'a gidiyorsunuz. Kendinizi yoruyorsunuz bir de boş yere.
E, lunaparka giderken de yürüyoruz sonuç olarak. <chuckles>
Ee, aynen aynen. Allah'ım ya vallahi bunların işinin sonu işte iyi değil arkadaşlar. Vallahi bunların sonu çok kötü olacak.
Evet, geldik sonunda. Şimdi bizim bir oyunumuz var Gürol. Onu dinlemen lazım. O kadar eğlenceli ki. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Biz Aslı, eee, Miray, ben geldiğimizde şöyle yaparız. Aslı her zaman hakem olur. Sonra biz de Miray'la çarpışan arabaya binip birbirimize en sert şekilde çarparız bir kere.
Ha? Saçmalamayın. En sert şekilde niye birbirinize çarpışan arabada çarpıyorsunuz? Bakın gerçekten de çok zararlı. Hem zararlı yemekler yediniz. Allah korusun. Başka bir şey de olabilir Gökçe. Sakın sakın bunu bilmeyin. Bakın bu çok zararlı, tamam mı?
Hiç de bir kere hiç zararlı değil ya. Eğleniyoruz ne var sanki?
Ay Gökçe ya, bu Gürol var ya kafamı ütüledi iyice.
Hadi bakalım.
Aslı sen şimdi hakemsin, oradan izleyeceksin bizi, tamam mı? En iyi çarpan kazanır. Tamamdır kızlar, en çok sert çarpan kazanır.
Bu ne? Valla Göğe amca valla bunlar sıkıntıya düşecek.
Vallahi bunların işin sonu sıkıntı diyorum ya işte oğlum sana.
O zaman başlayın kızlar.
Hadi gel bakalım. Al bakalım sana çarpıyorum.
Ay geliyorum geliyorum Gökçe.
A, Allah!
Abam sana koydum bir tane, bir tane daha.
Al bakalım sana.
Aa!
Geliyorum geliyorum.
A, canım, a, canım, a!
Aa!
Gel bakalım.
Aa! Aa!
A, a!
Ay bunlar çok kötü çarpıyor birbirine.
A!
Aa Gökçe, Gökçe, Gökçe iyi misin?
A!
İyi misin Gökçe, bir şeyin var mı?
Allah ayağım, of ayağım. Ay, yenildim ya. Imm, sen görürsün şimdi, tamam mı?
Ha?
Dur bakalım orada, gel bakalım buraya.
Hayır, hayır dur Gökçe, dur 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 Gökçe dur.
Gel dedim sana. Ben şimdi seni yakalayacağım.
Aa, çarpamaz ki.
Al bakalım.
Aa!
Ya saçmalamayın kızlar, bakın birbirinize zarar vereceksiniz.
Hımm.
Ya ne yapıyorsunuz Gökçe?
Uf, ayağımı acıttı ya. Ay, çok acıdı Gürol.
Ya bak gördün mü, ayağın kırılabilirdi.
Uf.
Ay kazanan kişi Gökçe oldu. Çok iyi çarptı, Miray kaybetti.
Ya Aslı ben burada ne anlatıyorum, sen ne anlatıyorsun ya?
<chuckles>
Of yeter ama artık kızlar. Bana benim için bu kadar eğlence yeter, tamam mı? Hem bu eğlence değil, birbirinize zarar veriyorsunuz.
Ya niye zarar verelim? Bak böyle oyunlar da oynarız. Gel bakalım bir tane tokat atayım sana. Gel bakalım. Al bakalım saçlarını Al bakalım.
Gel buraya buraya gel. Al bakayım sana. Al bakayım sana.
A, a, canım, a, canım.
Aa! Al yüzüm, al yüzüm. Durun kızlar. Kızlar durun kızlar.
Hayır.
Durun.
Aa yeter artık. Birbirinize zarar vermeyin be. Ben gideceğim bak yoksa.
Hımm, ne var? Oynuyoruz işte ya. Ne var? Allah çok eğlenceli oyun bunlar. Ah canım.
Ha, bak canın acıyor gördün mü? Of hani nerede siz eritecektiniz yediğiniz şeyleri?
Hı.
Hani nerede? Oturmuşsunuz hala birbirinize çarparak oyun oynuyorsunuz.
A, çok kötüyüm. Gürol ben çok kötüyüm. A, midem çok bulanıyor benim.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
A.
İyi misin? İyi misin Gökçe? Bir şey mi var?
Ay, aa, kustu bu.
Ha? Gökçe hayır olamaz, kustu. Tombiş Gökçe kustu, Tombiş.
Ben çok kötüyüm.
Ana! Bu ne Göğe amca?
Aa, çok kötü kustu. İyi misin Gökçe, bir şeyin var mı?
Gürol karnım çok ağrıyor. Ayağım da çok acıyor. Yardım et. Çok kötüyüm.
Aa, aa, aa Gökçe bayıldı. Olamaz. Miray Gökçe bayıldı.
Ay ben de çok kötüyüm. Ee, Benim de midem bulanıyor.
Alın işte, ben size demiştim ya. Bakın kötü yemekleri yediniz, bir de üstüne birbirinize bam gün çarptınız. Bakın kötü oldunuz, gördünüz mü?
Aaa, çok kötüyüm. Gürol beni hastaneye götür. Ne olursun çok kötüyüm. A, kusacağım.
Ay ben de çok kötüyüm. Ee, Midem bulanıyor.
Ana ben size söylemiştim ya. Söylemiştim ben size. Tamam tamam merak etmeyin. Ben şimdi sizi hastaneye götüreceğim. Hadi gelin bakalım ama ayağa kalkmanız lazım. Yavaş yavaş küçük küçük adımlarla gideceğiz, tamam mı?
Tamam Gürol, Tombiş bana yardım edin Doktor Gürol, Doktor Tombiş.
Hmm. Gel bakalım, gel bakalım buraya Gökçe abla ya. Ben kaç defa dedim. Göğe amcayla biz ikimiz kaç defa dedik yemekleri yemeyin, zararlı şeyler yapmayın diye ya.
Ay.
Haklısın Tombiş.
Ay ben de çok kötüyüm Gürol, bayılacağım şimdi. Aa, midem, midem ah, bulanıyor.
Ana vallahi nanayı yedik şimdi. Tamam tamam dayanın. Hadi gelin bakalım, yavaş yavaş hastaneye doğru gidelim. Hadi küçük adımlarla. Oo, sizin durumunuz bayağı sıkıntı kızlar. Çünkü çok kötü yemek yediniz ve üstüne de Luna Park'ta birbirinize çarptınız. O yüzden hem mideniz çok kötü bulanmış ve birazcık da zehirlenmiş olabilirsiniz.
Hımm, zehirlenmek mi? Peki iyileşmemiz için ne gerekiyor doktor bey?
Aa, evet Doktor Gürol, lütfen bizi iyileştir. Ee, Midem. Ay ben de Çok kötüyüm.
Örüp durma ya, Kusacağım.
Ben de çok kötüyüm.
Merak etmeyin kızlar, biz ikimiz iki tane doktor iyileştireceğiz.
Evet kızlar, sizi iyileştireceğiz. Ama sizden şu sözü istiyorum. Sizi iyileştirdikten sonra öyle sağlıksız yemek yemek ve sağlıksız hareket etmek, birbirinize vurmak, çarpmak herhangi bir şey yok. Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık Doktor Gürol, Doktor Tombiş.
Aa, hadi lütfen iyileştirin bizi.
Hadi yapın, iyileştirin.
Ay, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
İlaç getirin.
Tamamdır kızlar. Şimdi sakince durun bakalım. Hemen şöyle iğnemizi alalım. Size bir iğne yapacağım.
Ha? Ne? Ne iğnesi ya? Ne diyorsun sen ya? Ben ilaç vereceksin sanmıştım. Ben ha? Bir dakika. O o elindeki iğneyle mi bize iğne yapacaksın?
Ee, evet, elimdeki iğneyle yapacağım kızlar. Ne oldu, bir sıkıntı mı var? Ee, birazcık büyük gözükebilir ama sıkıntı yapmayın yani. Siz bu iğneyi iyileştirecek.
Yok. Yok yok vallahi ben iyileştim bak çok iyiyim, zıplıyorum.
Ha? Ha? Bak bak ya, bak iyi yapmaya çalışıyor kendini, hala da midem bulanıyor. Gökçe yerine geçer misin lütfen? Bak şu iğneyi yapmam lazım sana.
Ne olursun yapma. O dünyadaki en büyük iğne olabilir mi acaba Doktor Gürol?
Ama yani bu iğne seni iyileştirecek diyorum yani. Ne yapalım Gökçe? Hadi bakalım. Aa bak Miray, sen de kalkmışsın.
Bak ben çok iyiyim, görüyor musun? Çok iyiyim. Midem.
Bak ya bak, hala kusacaksınız ya. Geçin lütfen yerinize. Şimdi ilk önce kime iğne yapalım? Seçin bakalım.
Miray, Miray'dan başla sonra Aslı, en son ben ne olursun. Kusacağım. Çok kötüyüm.
Aa, bana yapma, ilk önce Miray yap. Ya bana ne yapıyor, bana ne yapıyor?
Hadi gel bakalım Miray. O zaman ilk önce senden başlayalım. Sonra Aslı Polis, sonra Gökçe. Şimdi bana hemen poponu döner misin? İğne geliyor.
Aa, tamam. Aa, canım acıyacak mı?
Birazcık acıyacak. Ee, Tombiş doktor lütfen e, Miray'ı tutar mısın kolundan, hareket etmesin.
Gel bakalım şöyle Miray, seni ben tutuyorum şimdi.
Hadi bakalım, derin nefes al, derin nefes ver, derin nefes al, derin nefes ver. Hop, iğneyi yaptım.
Aa! Yandım, yandım.
Ha Miray, Miray dur, sakin ol Miray. <laughs> Miray nereye gidiyorsun? Dur otur yerine, o yerine otur.
Aa, yandım. Aa!
Tombiş sen Miray'a göz kulak ol, tamam mı?
Tamam değil Doktor Joy amca. Miraycığım lütfen şöyle oturur musun bakalım, sakin ol, derin nefes al, nefes ver.
Ah, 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 geçmiyor, canım acıyor.
<laughs> Ne yapalım yani, yemeyecektiniz. Evet şimdi sıra Aslı'da.
Ay, yani Miray'ın canı çok acıdı, benim de acıyacak mı doktor bey?
Merak etmeyin, acımayacak ya, ama abarttınız. Alt tarafı yani şöyle büyüklükte bir iğne. <laughs> Bir şey olmaz, merak etmeyin. Hadi bakalım. Şimdi Aslı sana da geliyor. Geliyor. Ha bir yaptım.
Ay yandım. Aa!
Allah! Çok kötü, çok kötü.
<laughs> Evet, Aslı iğneyi yaptım.
Ay.
Gökçe, e, Gökçe sıra sende. Gökçe ne yapıyorsun orada?
Ben burada yokum, yokum ben burada. Lütfen Doktor Gürol bana yapma. Herkes acıdan kıvrandı. Ben istemiyorum.
Aa, bak olur mu?
Çok kötüyüm.
Hala bak midem bulanıyor, tamam mı? Lütfen yatağına geçer misin?
Göğe amca bu sana sıkıntı mı çıkarıyor?
Ee, birazcık çıkarıyor Doktor Tombiş. Lütfen e, Gökçe koluna tutar mısın?
Bırak, Tombiş bırak.
Tamam ne tutuyorum şöyle.
Tombiş kolumu bırak.
Tut tut Tombiş.
Tombiş kolumu bırak.
Tut onu Tombiş.
Kolumu bırakın.
İğne geliyor Gökçe, iğne geliyor, iğne geliyor.
Hayır.
Hop geldi. Ha?
Ay, imdat, imdat yanıyorum. Yanıyorum, yandım Allah'ım, yandım Allah'ım.
Aa, aa, Tombiş tut onu, Tombiş tut onu.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ay.
Sakin ol, sakin ol.
Bırakın.
Tamam, acı bitecek, acı bitecek. Sakin ol lütfen hanımefendi.
Çok acıyor. Allah! Ah, bu nasıl bir iğne?
Sakin olur musun Gökçe? Bak birazdan geçecek, tamam mı?
Imm, çok kötü. Karnım hâlâ ağrıyor. Bu nasıl bir iğne be? Bu iğne beni daha çok hasta etti. Çok kötüyüm.
Ee, tamam ama yani hemen öyle iğne göstermez ki. Bak e, Miray sen nasılsın?
Ay benim vallahi mide bulantım geçti. Birazcık halsizliğim var. Yine iyi geldi aslında.
Bak görüyor musun Gökçe? Miray'a iğne iyi gelmiş.
Hımm.
Sana da birazdan iyi gelecek. Sen hiç merak etme. Sakin ol sadece, tamam mı?
Aslında bulantım biraz geçiyor gibi sanki. Vallahi iyi gibiyim aslında. Hımm, evet.
Aa, bakın gördünüz mü? Bu büyük iğne işe yaradı. Ve siz de bana söz verdiniz Gökçe bak. Bundan sonra sağlıksız yemek yemek yok. Anlaştık mı?
Hımm, anlaştık, anlaştık. Aman aman yok tamam. Eee, sen sen bize ilaçlarımızı yaz içeriden. Hadi ya, git şuradan.
İyi tamam, zaten ben size ilaçları yazmaya gideceğim. Hadi gel bakalım Tomuş. Ee, iğneyi de şöyle koyayım da şuraya. Heh, tamamdır. İğnenin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. <laughs> Ne kadar da büyük ama iyileştiriyor yani, öyle bakmayın, korkmayın. Neyse bakalım kızlar, siz burada oturun istirahat edin. Hiçbir yere kalkmayın gitmeyin, tamam mı? Ben birazdan ilaçlarınızı yazıp geliyorum.
Hadi gel bakalım Göğe amca gidip yazalım.
Hımm.
Hadi gel bakalım Tombiş. Dediğim gibi sakın kımıldamayın ha. Olduğunuz yerde oturun bakın, ilaç iyice etki etsin.
Hıı, tamam. Ha, tamam, tamam hadi git artık git ne olur git ya.
Hadi gel bakalım Tombiş. Biz de onlara ilaç yazalım. Acaba hangi ilacı yazsak sence?
Hmm, bakayım Göğe amca bilgisayardan.
Ben de şöyle bakıyorum. Hmm, bunlar daha demin zehirlendi. Aslında bir zehirlenme ilacı yazsak fena olmaz. Ee, aynen onu yazalım bir tane şöyle. Ee, Tombiş ben başka ne yazalım?
Göğe amca bir de halsizim diyorlardı. Halsizlik ilacı olabilir.
Aa evet, aferin Tombiş sana. Halsizlik ilacı olabilir aslında. Hemen o zaman yazalım şöyle. Halsizlik ilacı.
Nyam nyam nyam. Hmm, Gökçe iyi ki de akıl etmişsin ya yemek getirmeyi. Hmm, çok acıktım. Ay evet kızlar ben de çok acıktım. Hadi şu yemekleri yiyelim bir an önce.
Ne sandınız kızım, bu yiyecekler olmasa ben buraya gelir miydim? Şu şeker var ya, makinesine şimdi ağzımı tutacağım.
Ay ben de doymuyorum, ben de doymuyorum. Nyam, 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 nyam.
Evet, bence Tombiş bu ilaçlar işe yarar. Baksana ağrı kesici var, mide ilacı var, grip ilacı, zehirlenme ilacı ve ateş düşürücü. Bence bu ilaçlar kızları iyileştirir.
Aynen öyle Göğe amca gidip onlara verelim.
Hadi gel bakalım. Kızlar ilaçlarınızı yazdık. Bütün ilaçlar elimde. Ha? Bunlar nerede Tombiş ya?
Çok lezzetli.
He?
Göğe amca bir ses geliyor, duyuyor musun?
Evet, bir yeme sesi. Ha? Lan onlar ne yapıyor orada?
Imm.
Ula yine sağlıksız yemek yiyorlar.
Aa, Tombiş şunlara bak. Tombiş şunlara bak. Ne yapıyor bunlar? Kızlar. Bu da ne? Ne yapıyorsunuz siz burada? Daha yeni, yeni iyileştiniz. İğne yaptım o kadar size. Bunları nereden buldunuz?
Eee, nereden mi bulduk? Şey, eee, Miray, Miray getirdi. Hı, Miray. Dedim asla yemem dedim.
Yalan atma.
Hımm.
Yalan atma. Sen getirdin Gökçe, sen getirdin.
Ha?
Yalan atma, ııı, Aslı getirdi bir kere, tamam mı? Aslı getirdi bir kere.
Siz var ya, siz akıllanmazsınız.
Hımm.
Daha demin kötü yemekten zehirlendiniz. Ve şuna baksana, hamburger var, pizza var, şekerlemeler var.
Nyam, nyam, nyam. Kola çok güzel. Nyam, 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 nyam.
Size gittim mi de o kadar iğne yaptım, ilaç yazdım. Siz bekleyin siz.
Hımm.
Siz var ya akıllanmazsınız, bekleyin. Tomiş göz kulak olun onlara.
Hey, nereye?
Durun bakayım orada, durun bakalım.
Hey, nereye? Aç kapıyı, ne oluyor?
Şimdi var ya, onlara ben günlerini göstereceğim arkadaşlar. Beni var ya çok sinirlendirdiler. Şöyle alalım şuradan büyük iğneyi. Şimdi onlara gününü gerçekten de göstereceğim ya. Benim sözümü dinlemiyorlar hiçbir şekilde. Yürüyün bakalım kızlar. Yürüyün. Gidiyoruz. Bakın eğer hareket ederseniz size bu iğneyi yaparım yine bak.
Ha?
Büyük iğneyi yaparım. Görüyor musunuz mu?
Ta ta tamam, ta tamam kızlar yürüyün. Ne istiyorsa yapın, o iğneyi bir daha asla kendime vurdurmam.
Tamam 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 tamam, ne istiyorsan yapacağız. Ne oldu, nereye gidiyoruz?
Yürü bakalım. Tomiş aşağıya hazırla.
Emredersiniz Doktor Göğe Bey.
Hımm.
Hadi bakalım. Yürüyün bakalım. Düşün önüme. Yürü yürü yürü.
Hı, aşağısı mı?
Aşağısı mı? Orası da neresi?
Aşağısı ne be, aşağısı ne?
Siz akıllanmıyorsunuz ama ben şimdi sizi akıllandıracağım. Sizi hiç merak etmeyin. Bakın eğer yanlış hareket yaparsanız elimdeki iğneyi bir anda size yaparım. Duyuyorsunuz mu beni?
Ay, tamam tamam tamam, lütfen yapma bana.
Tamam, tamam, sakin ol. Hı.
Ay, yürü Aslı yürü.
Hadi yürüyün bakalım, yürüyün. Şimdi girin bakalım içeri. Gir içeri gir çabuk. Bak hala girmiyorsunuz. İğne yaparım size. Yürü yürü gir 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 gir.
Tamam. A, burada ne yapacağız?
Burada ne yapacaksınız? Tomiş kapıyı kapa lütfen.
Evet, kapıyı kapattım.
Şimdi siz burada bekleyeceksiniz, tamam mı? Bir ay boyunca burada kalacaksınız.
Ha? bir ay boyunca mı? Eee, abu abur cubur olmadan mı?
Evet, abur cubur olmadan size sağlıklı yaşamı anlatacağım. Yoksa siz böyle gittikçe ölürsünüz ya.
Imm, sağlıklı yaşam mı? Ne yani bir ay boyunca bütün gün pizza mı yiyeceğiz?
Hayır, bir, bir ay boyunca bütün gün sebze, çorba, salata, peynir, domates, herhangi sağlıklı yemekler.
Ha?
Aynı öyle. Bak hala yiyor Göğe amca.
Bak Miray, iğne yaparım, iğne yaparım. Çabuk bırak onu, bırak onu.
Ben hamburger, pizza olmadan yaşayamam.
Tamam bıraktım.
Sebzeler sevmiyorum ben. Sebze pizzanın içinde güzel bir kere, anlaşıldı mı?
Bak bak hala bak neler diyor ya.
Hı.
Yürü Tomiş, kapat bakalım kapıyı. Siz akıllanmıyorsunuz. E, bu arada A- Aslı nerede? Aslı nerede?
Aslı kaçtı.
Hımm.
Kaçtı mı? <gasps> Tomiş Aslı kaçmış, çabuk yakala onu. Yakala yakala yakala. Nerede bu? Nerede? Aa vallahi Aslı kaçmış. Olamaz arkadaşlar, Aslı kaçmış. Hemen onu da yakalamam lazım.